Yapılan hatim için illa dua yapmak gerekiyor mu? Kur'an-ı Kerim'in her bir harfine sevap vardır. Estağfirullah. Elif, Lam, Mim. Üç hasene aldınız diyor Peygamber Efendimiz. Bir hasene on sevaptır. Elif, Lam, Mim demekle otuz sevap aldınız. Bu şuna da cevaptır aynı zamanda. Elif, Lam, Mim'in manası var mı arkadaşlar? Allahu alem bis sevap. Hurufu mukata denir buna. Manası yok. Aciz bırakmak için şairleri Rabbim Elif, Lam, Mim diye başlıyor Kur'an'a Fatiha'dan sonra. Şunu da anlıyoruz ki manasını bilmesek de Kur'an'ı kıraat ettiğimiz, tilavet ettiğimiz zaman sevap alıyoruz. O halde ey kardeşim, ya bunlar manasını bilmeden okuyorlar, boşuna, boşuna olmaz. O Allah'ın kelamıdır. Kur'an'da şifa vardır. Lafzı Allah'a aittir. Manası Allah'a aittir. Onun için Elif, La, Mim dediğin zaman otuz sevap alıyorsun. Dolayısıyla yapılan bu okunda, okunma esnasında zaten her harfine sevap alıyorsun. Bir de zayıf da olsa bir hadis-i şerif var Sünenlerde. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki her hatmin sonunda kabul olunmuş bir dua vardır. Kur'an hatminin sonunda kabul olunmuş bir dua vardır. Bugün Hazreti Osman'ı anlatacağım. Hazreti Osman radıyallahu anh Zinnureyn Perşembe günü, Cuma günü başlıyor, Perşembe günü hatmini bitiriyor. Her hafta bir hatim yapıyor. Ashab-ı kiram hatmin sevabını biliyorlardı. Hatta Abdullah bin Amr bin el-As Peygamber Efendimiz'e diyor ki ya Resulallah, ben üç günde bir hatim yaparım. O kadar olmaz diyor. Ayda bir hatim yap. Çünkü Kur'an otuz cüz. Birer cüz okursun, ayda bir hatim yap. O bana az gelir diyor. Hiç olmazsa haftada bir hatim yap. On günde bir hatim yap. Pazarlık yapıyor Peygamberimizle. Ashab-ı kiram Kur'an'ı hatmetmek için, hatim yapmak için peygambere ve daha çok yapacağım diye direniyor. Ve sonunda da Abdullah bin Amr bin Elas hatimlerine devam ediyor. Ama yaşlanınca yapamayınca keşke peygamberi dinleseydim de ayda bir hatime razı olsaydım diyor. Sesli olarak Kur'an okunuyorsa onu dinlemek mecburiyetinde miyiz? Estağfirullah. Feyza kur'el Kur'an festemi'u leh ve ansitû leallekum turhamun. Kur'an okunduğu zaman kulak verin, festemi'u leh.
Dinleyin onu ve ansıtu, susun. Umulur ki Allah'ın merhameti sizin üzerinize olur. Kur'an birisi okurken ona karşılık vermek de, aynısını tekrar etmek de doğru değil. Ben mukabele hatim okuyacağım. Cemaat etrafımda, arkadaşlar etrafımda. Ben okurken onlar da tekrar ediyorlar. Hayır. Kur'an okunurken dinlenir. Namazda da hoca, imam Kur'an'ı okurken cemaat dinleyecek. Herkes aynı anda hocanın okuduğunu tekrar edemez. Televizyonda mukabele yapan kişi de hatim yapmış olur. Keraat vaktinde Kur'an okunur mu? Alimlerin pek çoğuna göre, büyük çoğunluğuna göre keraat vaktinde sadece namaz kılmak mekruhtur. Tavaf yapılabilir, Kur'an okunabilir. Fakat bazı alimler bu keraat içerisine Kur'an'ı sokanlar da var. Gönenli Mehmet Efendi, Allah rahmet etsin. Bizim halkımız tanır. Çok e, ne denir hani böyle Allah'ın o kadar güzel yarattığı bir kul ki e, sağ elini verdiğini sol eli duymayacak kadar hayır yapan ve bütün talebelere İstanbul'da vakıflar, dernekler yokken tek başına bir vakıf insanı olmuş büyük bir insandı. Çok Allah rahmet etsin, çok güzel bir insandı. Ben onunla çok e, görüştüm, çok e, meclislerinde bulundum. Hatta benim e, gençliğimde imamlık yaptım, camiye gelirdi Gönenli Mehmet Efendi. İşte o hocamız Kurra kendisi, Reisul Kurra'ydı. Keraat vaktinde, diyelim ki akşam namazına yarım saat var, on beş dakika var. Camide Kur'an okuyanı gördü mü bağırırdı. Kapat, kapat, okuma. Kerahat, kerahat derdi. Gönenli Mehmet Efendi, Reisul Kurra. Böyle görüş de vardır. Ama bu çoğunluğun görüşü değil. Gönenli Mehmet Efendi çok ona kızardı. Hatta Abdurrahman Gürses Hoca da şuna çok kızardı. Allah rahmet eylesin. Birisi Kur'an-ı Kerim okumaya başlarken, burası önemli bakın, herkesi ilgilendiriyor. Kur'an-ı Kerim okumaya başlarken ilk defa okuyacaksa Eûzü çekmezse orayı yıkardı Abdurrahman Gürses Hoca. Besmele ile başlıyor mesela. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Okuyor ya, hoca hemen kızar. Eûzü çek, Eûzü çek, Eûzü çek. Neden? Ayet var çünkü. Feyza kara'tel Kur'ane festaiz billah mineşşeytanirracim. Değil mi?
Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınacaksın. Ve Kur'an'ı evuzu çekmeden okuyan Müslümanlar da var. Alimler de var. İşte onlar sonunda, sonunda onlar da Kur'an'la imtihan oluyorlar. Onun için kafirlerin küfrünü, müminlerin imanını artırır Kur'an. Dolayısıyla Kur'an'a Müslüman da eûzü çekecek. Önce şeytandan Allah'a sığınacağız. Teslim olacağız. Sonra Besmele ile Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla devam edeceğiz inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.